Merhabalar. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi akışkan kıvamıyla sadece iki malzemeyle hazırlayabileceğimiz kat kat yapacağız. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Evet, 2 adet milföy hamurumuz var. Milföy hamurlarımızı ortadan kesiyoruz. Dörde böldüğümüz milföy hamurlarımızın ortasına bitter çikolata. Siz arzu ederseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ucuna doğru koyuyoruz. Bir tarafı üstüne katlıyoruz. Ardından bir çatal yardımıyla kenarından bastırarak yapıştırıyoruz. Milföy hamurlarımızı fırın tepsisine alıyoruz. Fırın tepsisine aldığımız milföy hamurlarının üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. 160 dereceye yaklaşık 10 dakikaya fırına atıyoruz. Kat katlarımız fırından çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır. Çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun.